1453 yılında Osmanlı İmparatorluğu İstanbul'u fethetmek için uzun süredir hazırlık yapıyordu. İkinci Mehmet 21 yaşında tahta geçtiğinde bu stratejik hedefi gerçekleştirmeye kararlıydı. Fetih öncesinde Boğaz'ın kontrolünü ele geçirmek için Rumeli Hisarı'nı inşa ettirerek Bizans'a denizden gelecek yardımı kesti. Aynı zamanda devasa toplar döktürerek Bizans surlarını yıkabilecek bir teknolojiye yatırım yaptı. Osmanlı donanması ve kara kuvvetleri 6 Nisan 1453'te şehri kuşattı. Fatih Sultan Mehmet sadece askeri gücüyle değil, diplomatik hamlelerle de fethe zemin hazırladı. Bizans'ı yalnızlaştırarak dışarıdan yardım almalarını zorlaştırdı. 53 gün süren yoğun bir kuşatma sonucunda 29 Mayıs 1453'te Osmanlı ordusu şehre girdi. Böylece Bizans İmparatorluğu son buldu, İstanbul Osmanlı'nın başkenti oldu ve Orta Çağ kapanarak